Herkese merhaba arkadaşlar. Patates T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sadece M on altı challenge yapıyorum. M on altı el bombası, molotov, sis arkadaşlar. Silah olarak sadece M on altı oynayacağım. Win almaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle bir girişimizi yapalım Pochinki'ye. Bir M on altı, bir M on altı, bir M on altı, hızlıca, hızlı M on altı, hızlı, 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 hızlı. Silah bulması da, silah bulduktan sonra yine oynanıyor bir şekilde, alma, U M P alma. El bombası var burada, el bombasını al. Aa. Atlayan yoksa çok güzel. Ses duymadım ama. M on altı oğlum çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Nice. Şu botumuz botsa hemen botumuzu alalım. Güzel bot, bot. Şurada bir bot daha var herhalde. Seni çalmasınlar. Öl artık. İnşallah botsundur. U M P'ye bırakacağım şimdi hemen. Bırak şu U M P'yi. Bırak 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 bırak. Sadece M on altı. Magnum bırak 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 bırak. Ee, önümüzde dolar var. Evde adam. Üç katta. Çok güzel. Alma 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 alma. Bir ses daha var. Adam önümde duvarda. M on altı sorunlu. Çok güzel. Çift M on altı arkadaşlar. Önümde adam. iki üç kişiler. Çok güzel. Hızlıca hızlı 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 hızlı. Burada M on altı var. Çok güzel. Allah. Hemen basalım arkadaşlar.
Ee, arkada bir Uzi, U M P bir silah sesi duydum orada. Arkadaşı çıkarsın kafayı diye. İkisi de öldü galiba. Çok güzel. Ee, kaçma geliyorum, kaçma kaçma. Duydum silah sesi vardı. Bot da olabilir. Aa, bomba attılar bu arabaya. Bot ol. Aa, şunun üstüne çıkmışlar. Nasıl bunun üstüne çıktı? Bu birisine bakıyordu. Gördüm adamı. Biraz çok güzel.
Şuradaki evlerden oynayacağım arkadaşlar. Araba geldi. Çok yedi.
Five minutes later.
Şu drop'tan kaskıyla alacağım ya.
Aa, hangar dolu. Ee, sende A V M mi var sende? Galiba tam şuradan sıkıyor. beş, dört, bom. Bom. üç, iki, bir, bom. Seni alana sokmayacağım, sonra sonra arkadakilere döneceğim. Bum. Bu sefer uç. Heh. Şöyle ya, seninle mi uğraşacağım ben? Dağda kaptan birini yedi. Çok güzel baba. Bu yine bende. Yine bende. Alan bende. C- Team Jix de birini yedi yukarıda. Team Jix bir kişi daha yedi.
Ona bir korku saldık. Şunu şuraya doğru at abi. Orada sansınlar bizi. Şunu da şuraya doğru at. Bunun da fake smoke. Sisleye sisleye geliyorlar. Aslında evde kalsam yerim çok iyi ama bunları da alana sokmak istemiyorum bir nevi. Girdiler zaten onlar bu alana da. İkisi orada, öbür ikisi hiç ses vermiyor ya. Şurada diye bekliyorum ama sis attıklarına göre onlar da... Aha orada gördüm. Buna uçar mısın be? Hay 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 hay. Kalkıp kaçamadık arkadaşlar. on dört kill. ikinci olduk. Maalesef. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorumlara bir dahaki oyunda hangi oy- silahla oynamak istediğimi yazarsanız o silahla oynayacağım. Win almaya çalışacağım bir dahaki oyunda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bu benim için gerçekten çok önemli.